İyi ki bu teneffüs zili çaldı.
Bir an ders hiç bitmeyecek zannettim.
Bu öğretmen kendinin derste olduğunu unutuyor. Anlatıyor da anlatıyor.
Neyse gel biraz bahçede dolaşalım. Sendeki bu cesarete hayran kaldım. Niye ki? O elindeki kitaptan bir tane şiir seçeceksin. Seçtiğin şiiri ezberleyeceksin. Sonra da herkesin önünde okuyacaksın. Ay Pinkie sen de iyice heyecanlandırdın beni. Ya dilin tutulursa, ya ezberlediklerini unutursan, ya da hiç ezberleyemezsen ne olacak? Ay Pinkie başımdan gider misin? Şimdiden strese soktun beni. Ben kütüphaneye gidiyorum. Şiir seçip ezberlemem lazım. Hah. Şuna bak. Asıl sana hı. Pinkie, Twilight ne yapıyorsunuz? Hani Twilight öğretmenin dediği görevi aldı. Şiir ezberleyeceğim dedi ya. Ona şiir seçiyorum. E sen niye seçiyorsun? Evet ya, ben kütüphaneye gidiyorum. Dur arkadaşım dur. Sen şimdi zekana güvenip uzun bir şiir seçersin. Ben sana iki kıtalık bulurum. Pinkie de Twilight'ın peşinden hiç ayrılmıyor. Neyse ben şu diğer kızların yanına gideyim. Aa, bu şiir çok güzelmiş. Umut, bir uçurtmam olsaydım sarı yeşil kuyruğu olan, ya bir buluta ne demeli kırmızıya boyanan. Dur Twilight, ne yapıyorsun? Bak ya, ben gelmeden seçmiş şiirini. Şşt, susar mısınız? E tamam, susarız şimdi. Şurada önemli bir konuyu konuşuyoruz. Pinkie, farkındaysan burası bir kütüphane. Sessiz olman lazım. Hangi şiiri seçtin? Şu açık olan olmaz. O çok uzun. Pinkie karışma. Ben onu seçtim bile. Neyse o zaman. Hadi gel odamıza çıkalım. Ben sana ezberde yardım edeyim. Teşekkürler ama ben senden öyle bir şey istemedim ki. Sen utandığın için söyleyemiyorsun bana. O tarif kitabını bulmama nasıl yardımcı olduysan ben de şiiri okuyacağın gün gelene kadar hep senin yanında olacağım ve sana yardım edeceğim. Ama ben senden yardım istemiyorum. Ya da istiyorum. Söyle bakalım şimdi ne yapmam lazım? Benim karnım çok aç. Bana gidip bir cupcake alır mısın? Ama acele etme. Tamam tamam arkadaşım, hemen gidiyorum. O gelene kadar biraz çalışayım. İnşallah yemekhanede kek kalmamıştır.
Koşa koşa gittim Twilight. Ay çok yoruldum. Kim dedi sana koşarak git diye? Ben demedim mi sana acele etme? Hadi hadi ye bunu. Senin güçlü olman, enerji toplaman lazım. Sabah olmuş. Twilight kalk kalk. Kime diyorum ben? Hadi uyan. Git başımdan ya. Zaten gece geç saate kadar şiiri ezberlemeye çalıştım. Kalk kalk, bugün önemli gün. Hadi şimdi son kez ezberini söyle bakayım. Ay heyecanlandım. Nasıl başlıyordu? Ay çok heyecanlandım. Ne? Sen hıçkırmaya mı başladın? Yo. Hii, şiiri nasıl okuyacaksın bu şekilde? O zamana kadar geçer herhalde. Ya da geçmezse?
Kızlar müsait misiniz? Geleyim mi?
Gel Fluttershy.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Sorma başımıza gelenleri Fluttershy. Twilight hıçkırığa başladı.
Aa, nasıl olacak? Şiiri nasıl okuyacak? Eğer okuyamazsan ben, ben okurum. Benim ezberimde bir tane şiir var.
Sen nasıl bir arkadaşsın böyle?
Canım, ne yapabilirim?
Bu hıçkırık nasıl geçer sen onu söyle.
Nefesine tutup içinden ona kadar saysın.
Aa kolaymış. Yaparım. <gasps>
Ben sayıyorum senin yerine. Bir, iki, üç, dört, beş,
Ey Fluttershy, senin kitabın yırtıktı, yapıştırdın mı?
altı, yedi. Yapıştırdım evet. Nerede kalmıştım şimdi? Beş, altı.
Nasıl sayıyorsun sen ya? Ben sayarım içimden. <gasps> Olmuyor olmuyor, başka bir şey deneyelim.
Gel gel, sana bir şey diyeceğim. Bunu korkutmamız lazım. Öyle geçer.
Nasıl korkutacağız?
Ee, e, bu en çok neyden korkar?
Değer verdiği eşyalara zarar gelmesinden.
Tamam, buldum o zaman. Dolaptaki pastayı sen mi yedin? Aşçı fellek fellek arıyor.
Hayır, ben pasta falan yemedim. Hani malına zarar geldi diyecektik. Sen başka bir şey dedin.
Beni hıçkırık tuttuğunda bunu demiştiler. O yüzden aklıma bu geldi.
Aa, hıçkırığım geçti. Korktum ya, o yüzden herhalde.
Teşekkür etmen lazım bana. Hadi gel masada şu şiirini söyle bana.
Umut, bir uçurtma mı olsaydım sarı yeşil kuyruğu olan ya da bir buluta ne demeli kırmızıya boyanan.
Olmadı, geçmemiş, daha duruyor. Ay hıçkırığın da senin gibi çok inatçı. Demek bana inatçı diyorsun. Yalan mı? Hem siz gidinsenize benim başımdan. Sabah sabah geldiniz, heyecanlandırdınız. Sizin yüzünüzden hıçkırığım başladı.
Ben geldiğimde hıçkırıyordun canım. Pinkie Pie'ın suçu.
Vay, demek sen de bana düşmansın. Gel Fluttershy, biz seninle oda arkadaşı olalım. Atalım şu Pinkie Pie'yi da dışarı. Twilight, ciddi misin? Aa, hıçkırığım geçmiş. Pinkie çok teşekkür ederim. Seninle kavga edince hıçkırığım geçti. Bak, benimle kavga etmek bile işe yararken sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Heh, of Pinkie ya, çok stres altındaydım. Özür dilerim dediklerimden dolayı.
Bahçeye inelim de şiiri oku artık.
Twilight, heyecanlı mısın? Birazdan müdüre seni çağıracak. Sessiz olun.
Evet poniler, bu güneşin altında bu şekilde beklediğiniz için teşekkür ediyorum size. Şimdi okulumuzun öğrencilerinden Twilight gelip şiirini okuyacak. Alkış!
Umut, bir uçurtma mı olsaydım sarı yeşil kuyruğu olan ya da bir buluta ne demeli kırmızıya boyanan? Aa, aklıma geldi şimdi. En iyisi bir martı olmak. Gökyüzünü beyaza boyamak. Güneş de beyaz olsun, yıldızlara eş. Oh, çok şükür şiirin arasında hıçkırmadım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı,
Videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.